Bir başka topluma girdiğinizde farklı dili konuşmanıza rağmen kendi ana dilinize ve kendi kültürünüze hakim olduğunuzdan dolayı onlara saygı göstermeyi becerebiliyorsunuz ve onlardan da saygı bekliyorsunuz. İşte bu da özellikle de bu global kültürlerde, demokratik toplumların oluşmasında en büyük etkendir zaten. Farklı kültürlerin bir araya gelmesi, düşünün şimdi Almanya, İngiltere, Amerika, zaten hep bunlar hepsi farklı kültürlerden bir araya gelmişler. Ama farklı kültürler sonucunda insanlar birbirine saygı göstermeyi öğrendikleri için de orada demokratik haklar, demokratik birliktelikler daha üst seviyede. Dünya üzerine baktığımızda 3. dünya ülkelerinde tek işte bir ırkın, tek bir topluluğun, tek bir topluluğun hakimiyeti var ama her gün kargaşa hakim. En iyi örnek Orta Doğu. Ama Amerika'ya baktığınızda veya işte Almanya, yaşadığımız ülkede böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü insan kendisinden başkasına saygı göstermeyi öğreniyor burada. Yani ana dil eğitimi onun için özellikle de demokratik toplumlarda temel bir unsurdur. Umarım Almanya şimdilik tabii Baden-Württemberg bölgesinde serbest ders, Türkçe dersi. Ben 4,5-5 yıldır derse gidiyorum. İstiyor, gönül istiyor ki gimnazyumda, özellikle de gimnazyumda 8. sınıftan sonra 3. yabancı dil en azından o basamağa getirebilirsek belki büyük başarı olur diye düşünüyorum. Şimdi ikinci slayta geçebilir miyiz hocam?
Tabii.
Ana dilin bir de toplum içerisinde ve öğrenci içerisindeki görünümüne hemen kısaca bir bakalım. Ben süreyi fazla tutmayacağım. Hilal Hanım bekliyor sırada. Şimdi toplum için ana dil ve iki dil. İki dilin tanımına da Hilal Hanım'a bıraktık. Okulda ve evde. Bunun iki tarafı var. Bir pozitif tarafı var, bir de negatif tarafı var. Negatif tarafına bakacak olursak okulda iki dilde yapılan, bakın üzerine altını özellikle çizdim, plansız eğitim. Plansız bir eğitim. O çocuğun Almanya için konuşursak Almancasının kötüleşmesine sebep olur. Plansız bir eğitimden bahsediyorum. Yani o çocuğa siz dilde vermeniz gereken doneleri doğru vermezseniz, yani veya iyi bir uzman bir öğretmenden Türkçe dersi almazsa o çocuğun bir kere Almanca dersinin iyileşmesi noktasında bir sıkıntı var. Daha doğrusu Türkçe dersini almazsa diye onun altını çizeyim. Evde yabancı ebeveynler, özellikle de Alman veya İtalyanla evli olan birçok vatandaşımız var burada. Özellikle de bunların kullandığı Almanca veya Türkçe çok bozuk olduğu için bu çocukların Almancalarını da etki etmektedir. Yani bir de ailelerde şu korku var. Lütfen bu korkuyu yenin. Çocuğumun okula gittiğinde işte kindergarten'e gitti, az önce Ümit Bey'e sordunuz. Kindergarten'e gittiğinde veya Almancası tam değilse işte kindergarten okula kabul edilmeyecek. Ben özellikle evde Almanca konuşmam gerekiyor. Kanısını lütfen kafanızda onu kaldırın. Çünkü çocuk önce kendini iyi tanıması lazım. Az önce ana dil eğitimi bütün toplumlar için örneğini verirken onu anlatmaya çalıştım. Yani çocuk önce kendini bilecek. Kendi dilindeki o kuşu, efendim masayı, kapıyı, lambayı, etrafınızda gördüğünüz bütün objelerin tanımını önce kendi diliyle hissedecek. Çünkü ana dil dediğimiz şey çocuk anne karnındayken hissettiği veya duyduğu tınıdır. Çocuk ona göre, o müzik sesine göre alır zaten birçok şeyi. Buraya çok dikkat etmek gerekiyor. Diğer negatif tarafından devam edelim. Çocuklar işte iki alfabeyi karışıyor. Alman alfabesi 26 harf, Türk alfabesi 29 harf. Bazı alfabeler işte J, mesela Türkçedeki J, burada J diye söyleniyor. Z ile S'nin değişimi var. Ç mesela sadece Türkçe'de var. Yumuşak G sadece Türkçe'de var. İşte burada çocuk eğer negatif bir şekilde Türkçe dersinde de ilgi göstermiyorsa, ana dilinde de iyi yapmamışsa bunlar da karıştırmaya başlıyor. Bize nasıl diyeyim, az önce siz birinci oturumda örnek verdiniz. Çocuk ne Türkçe biliyor ne Almanca biliyor. Yani Hukumanca diye bir dil ortaya çıkıyor.
Tabii bu tür çocukların özellikle de hocam bir istatistik vermiştiniz. Türklerin bir önceki yıllarda okulu bitirememelerine temel sebep işte buradaki ana dil eğitimlerinin eksikliğinden kaynaklanıyor. Ve bu okul bitiremediği için de yeterli sertifikayı alamayan bir kişi iş dünyasında başarılı bir şekilde zaten yer bulamıyor. Daha doğrusu çok zorluklar yaşıyor. Ama bir pozitif tarafına bakacak olursak okulda iyi bir öğretmenden Türkçe dersi, düzenli olarak Türkçe dersine katılan bir çocuğun yabancı dil derslerine, bakın açık ara söylüyorum, yabancı dil derslerine özellikle İngilizce, Fransızca, diğer dillere katılımı da yüksek dereceye çıkıyor. Ya bu çok önemli. Ana dil dersine önem gösteren, Türkçe'ye önem gösteren bir çocuk diğer dillere de önem gösteriyor. Çünkü kulak o tınıyı, o algıyı genişletiyor. Sakın ola şunu da algıla yanlış anlamayın. Bir bilimsel bir araştırma vardı. Çocuklar bir kere 6 yaşına kadar 44 bin tane kelime öğrenebilecek kapasiteye sahip. Ve 6 dili öğrenebilme kapasitesi de var. Yani ben çocuğum öğrenemez, kafası karışır gibi. Lütfen o ön yargıları yıkın. Ve çocuk ne kadar erken yabancı dile başlarsa beyin tek bir bölgeden bütün dilleri kullanıyor. Diğer bölgelerine harekete geçirmiyor ve bunun daha hızlı, daha iyi karar vermesini, olay ve olguları daha iyi çözümlemesini sağlıyor. Özellikle iki dillilik konusunda iki dilli yetişen çocukların zor problemleri, daha karmaşık sorunları orta işin içine çıkmasını daha kolay sağlıyor. Ve en önemlisi birinci slaytta verdiğim gibi demokratik, daha saygılı bir birey olmasını sebeptir. Çünkü beyin farklı durum, farklı objelerle, farklı şeylerle, resimlerle doluyor. Farklı resimlerle dolan bir beyin daha algısı, daha karar verme yetisi daha güçlü oluyor. Ve yabancı ebeveynler dediğimiz, yani anne baba Türk olanlarda zaten pek sıkıntı olmuyor ama anne veya baba, ben öyle çok öğrencim oldu. Ama anne eğer Türkse çok sıkıntı duymadık biz. Ama anne yabancı, İtalyan veya Alman olan bu eşlerden biri erkek Türkse şu ana kadar 10 öğrenciyle falan tanışma imkanım oldu. Bunlarda sadece iki öğrencinin başarı seviyesi yükseldi. Sebep de ailenin, yani babanın o çocuğa özen göstermesinden kaynaklı. Diğerleri iş saatleri veya çalışma saatlerinin ve ilgisizliğinden dolayı o çocukların ana dili veya diğer dilleri konuşması annesi Türk olan çocuklara göre biraz daha başarı oranı düşüktü maalesef ki. Ama evde özellikle de iyi ana dil konuşulduğu zaman, anne baba Türk olduğunda bilin ki o çocuk diğer dillere, diğer bilgilere daha çok ulaşacak. En basit örneği şu. Çocuğa siz bir basit, yani mesela Grundschule'de şey verirken çocuk zorlandığı zaman illa gidip profesyonelden yardım almanıza gerek yok. Ben inanıyorum ki en basitinden Grundschule'deki o yazma, çizme veya Naturfenomeni dediğiniz dersler, basit dersler, Türkçesini birçoğumuz biliyoruz zaten. Yani haritayı da biliyoruz, dağları, coğrafyayı biliyoruz değil mi? Çocuğun bunu Türkçesini açıklarsa çocuk zaten onu Almanca'ya çeviriyor. Hemen direkt kafada bir yapıyor ve onun şeyle internet dediğimiz zaten kavram var. Çevrede o dokümanlara nasıl ulaşacağınızı bildiğinizden bilince zaten bir sıkıntı ortadan kalkıyor. Ama orada temel unsur ana dilini, kendi dilini iyi tanıyan bir bireyin coğrafyasını, kültürünü ve geleneklerini iyi tanımasını sağlar. Ve bu da dilsel yeteneklerini, konuşma becerilerini, düşünme becerilerini, hayal kurma becerilerinin gelişmesine ve onun mutlu bir birey olmasına katkıda bulunuyor. Mutlu bir birey de biliyorsunuz ki diğer bu bireyi etkiler, o birey de diğer bireyi etkilediği zaman toplumda da zaten mutluluk böyle bir dalga dalga yayılır. Ve en önemlisi de iş dünyası. Bu iş dünyası ile ilgili sadece şöyle bir örnek vereyim. Bulunduğum bölgede yaklaşık mezun ettiğimde 6 öğrenci var. Benim ve onlara vermiş olduğum Türkçe devam belgesi, yani sertifika diye geçiyor o. Aynı zamanda iş başvurularında birçoğunun işine yaradı. Yani Türkçe biliyor musun? İş sahibi soruyor. Türkçe biliyor musun? O da diyor ki biliyorum. Göster diyor. Elindeki belgen var mı? O da ben işte konsolosun bize sunmuş olduğu imkanı 10. sınıf sonrası öğrencilere verdiğimiz belgeyi gösterdiği zaman zaten konsolosluk imzası da olunca onu kabul ediyorlar ve bunların birçoğu iş yerlerinde sadece Türkçe bildikleri için ön kabulü kabul edildiler. Ön kabulü alındı yani bunlar. Onun için Türkçe veya daha doğrusu ana dil eğitimine sizden ricam sahip çıkalım. Ne kadar sahip çıkarsak o kadar daha güzel olur. Üçüncü slayta geçebilir miyiz hocam? Son bir slide. Evet. Şimdi bu da öğrenciler için ana dil, iki dillilik. Yani bu tablo üzerinden biraz gidelim. Öğrenci ana dil dersine ne kadar iyi katılırsa ana dilde o kadar iyi bilgiye sahip oluyor. Ve ana dilde iyi bilgiye sahip olan bir çocuk düzgün Almanca konuşur, vizyonu geniş olur, algısı geniş olur. Ek dilleri, yabancı dilleri dediğimiz İngilizcesi, Almancası, İspanyolcası, hatta Arapçası, bunları öğrenmesi ve algılaması daha kolaylaşır. Ana diline katıldığı için dersler sonunda veya belli bir süre sonra sertifika elde eder ve ana dili olduğundan dolayı da açık söylemek gerekirse iş dünyasında çok şanslar elde eder. Son cümle, fazla uzatmayacağım. Fazla da sıkmak istemiyorum. Hocaları da fazla bekletmek istemiyorum. Sizden ricam lütfen bölgemizdeki Türkçe derslerine sahip çıkalım. Çok teşekkür ederim.